Bir gün, küçük Emir ve Robo, yeni bir maceraya atılmak için hayvanat bahçesine gitmeye karar verdiler. Güneş parlarken, neşeyle hayvanat bahçesinin yolunu tuttular. İlk durakları aslan kafesi oldu.
Bak sevgili dostum, karşımızda ormanların kralı aslan var. Aslanlar büyük, güçlü ve korkusuz hayvanlardır. Onları ormanların kralı olarak da biliriz. Kocaman tüyleri ve güçlü pençeleri vardır. Aslanlar avlarını kovalarken hızla koşabilirler. Onları gördüğünde etrafta gürültülü bir kükreme duyabilirsin. Ama aslanlar sadece güçlü değildir. Aynı zamanda sevgi dolu da olabilirler. Sürüler halinde yaşarlar ve birbirlerine destek olurlar.
Emir, büyük aslanı heyecanla izlerken, diğer kafeslerde birbirinden renkli ve sevimli papağanları gördü. Robot hemen anlatmaya başladı.
Emir, bak bunlara papağan denir. Papağanlar renkli kuşlardır ve ötmeyi çok severler. Ayrıca onlar konuşma yetenekleriyle de ünlüdür. İnsanların konuştuğu kelimeleri öğrenip tekrarlayabilirler. Eğer şanslıysan seninle sohbet bile edebilirler.
Emir bunu duyduğuna çok şaşırdı ve heyecanlandı. Belki bir gün bir papağan onunla da konuşur umuduyla hayvanat bahçesinde gezmeye devam etti. Emir ve Robo yüksek ağaçların arasında ilerlerken bir grup zürafa gördüler.
Bak Emir, karşımızda zürafalar var. Onlar dünyanın en uzun boylu hayvanlarıdır. Uzun boyunları ve bacaklarıyla ünlüdürler. Zürafalar ağaçlardan yaprakları yemek için uzun boyunlarını kullanırlar. Zürafaların büyük ve güzel gözleri vardır.
Emir, büyük bir hayranlıkla zürafaların uzun boyunlarını izledi ve onların zarif hareketlerine hayran kaldı. İkili, zürafaların etrafında bir süre dolaştıktan sonra diğer hayvanları keşfetmek için yola koyuldular. Bir anda Emir'in dikkatini hayvanat bahçesinin içerisindeki en büyük kafes çekti. Kafesin içinde bir fil duruyordu. Emir çok şaşırmıştı. Robot Emir'in şaşırmasına gülüyor ve anlatmaya başlıyordu.
Bak Emir, karşımızda bir fil var. Filler dünyanın en büyük kara memelilerinden biridir. Onlar büyük gövdeleri ve uzun hortumlarıyla tanınır. Hortumlarını kullanarak su içebilirler, yiyecek toplayabilirler ve hatta sevdiklerine dokunabilirler. Fillerin büyük kulakları kendilerini serin tutmalarına yardımcı olur ve çok iyi duymalarını sağlar. Ayrıca fillerin güçlü ve dayanıklı bacakları vardır. Onlar yavaş bir şekilde hareket ederler. Ancak çok hızlı koşabilirler.
Küçük Emir, filin büyüklüğünü ve o güzel hortumunu hayranlıkla izledi.
Hayvanat bahçesinde geçirdikleri bu harika gün boyunca birçok ilginç hayvanı keşfetti ve onların özelliklerini öğrendi. Hayvanların farklılıkları ve güzellikleri, küçük Emir'in hayal gücünü besledi ve merakını artırdı. Bu macera dolu gün, onun için unutulmaz bir deneyim oldu ve hayvanların dünyasıyla daha da bağ kurdu.